Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk günümüz. Aslında ben Toca Life Milkshake. Evet arkadaşlar, benim telefonum bozulduğu için şu anda başka bir telefondan oynuyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim köpeğim yok. Köpeğin eşyaları bende ama benim köpeğim yok. Bir de değiştirdim bu arada. Benim köpeğim olmadığı için çok sıkılıyorum ve evde ablam bir yerlere gidiyor. Falan filan öyle oluyor. Ondan sonra ben çok sıkılıyorum evde. Temizlikçi de gelmiyor. Sanırım bir yere hazırlanıyor, bilmiyorum. Evet, evde çok sıkılıyorum arkadaşlar. Onun için bir köpek almaya karar verdim. Eşyalarını aldım arkadaşlar yukarıda. Ama kendisini hala almadım. Sizle birlikte alacağım. Şu burada ne iş var, koyalım şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, ismini ben koydum. İsminin Karamel olmasını istiyorum. Neyse arkadaşlar, biz gidelim. Arkadaşlar, ilk önce buraya geldim. Arkadaşlar, şu an kameram yok. Aldım arkadaşlar. Ama yani kamerasını nasıl çekiyorsunuz yani biliyorsunuz tabii ki. Arkadaşlar, telefonumun kamerasından çekiyorum ve bunu siz görmüyorsunuz. Kameradan çekiyor tabii. Gidelim. Tamam, buralara bakalım. Buralar sanatı. Selam beyefendi. Selam, ne bakmışsınız acaba? Ben köpek almaya gelmiştim de siz bakıyorsunuz sanırım. Evet, ben bakıyorum hanımefendi. Ben köpek almak istiyordum da yani şöyle açamadım. Siz gelip gösterir misiniz acaba? Tamam hanımefendi. Burada en çok böyle yani şey ev hayvanları olur sanırım. Köpek almak istiyorum. Bismillah.
Ev hayvanı mı beyefendi? Aa, orada değil de. Burada kedi vardı. Kendisi gelmiş. Neyse. Ama şuradaki köpek bir yerime iyi geldi. Neyse için burada böyle kediler var. Bismillah şunlara bak. Korkmayın, bu hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir kedimiz var. Yavrusu. Kedi istemiyorum. Köpek daha iyi geliyor bana. Tamam. Böyle buradaki her şey, bütün hayvanlar halinde. Burada böyle şeyler var. Bu kurbağa işte. Yani bu kurbağa. Bununla kompet. Böyle. Burada böyle bir şey var. Bu aslında böyle kedi gibi. Kedi sesi çıkarıyor ama hiç kediye benzemiyor. Gerçekten hiç kediye benzemiyor. Burada balıklar var. Burada da kaplumbağa var. Orasını çok sever. Burada da bir kedi var. Çok seven ama ben kedi istemiyorum. Burada da bir kurbağa var. Uy, kurbağalardan nefret ederim. Ve balık türlerimiz var. Bakalım. Bismillah. O ne be? Evet, sevmediğimiz buraya girelim. Buradaki her şey güzel yani. Hop. Her hayvan. Bir de kaldı en pahalı hayvanımız. Buradaki hayvan. Buradaki hayvan neymiş? Bir köpek değil kendisi. Köpek çok güzel. Yani değil mi hanımefendi? Evet, ben bunu almak istiyorum. Kesin yani net. Tamam hanımefendi, gidelim. Tamam, ben bu köpeği almak istiyordum. Buraya ben bakıyorum. Tamam o zaman. Arkadaşlar soracaksınız neden para vermedim? Burada sahipleniyoruz. Para vermiyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, köpeği aldım ve geldim eve. Hemen girelim.
Temizlik gelmiş. Evet arkadaşlar, yukarı geldik. Burası işte benim odam ve ablamın odası. Ben daha renkli bir şeyler sevdiğim için, böyle şeyler sevdiğim için benim yatağım böyle süslü falan ama ablamın yatağı çok şey yani sade. Kıyafetler ikimizin kıyafetleri. Arkadaşlar bakın gelelim köpeğin eşyalarına falan. Bakın bunları ben çoktan almıştım. Yani böyle almamazlık falan yapmam. Çoktan bunları almıştım arkadaşlar. Bakın şöyle bakın. Yani şunu bile aldım yani. Burada mamaları var ve oyuncakları da var. Ama şu an göremiyoruz. Arkadan koyduğum için görünmüyor. Arkadaşlar ve burada böyle tarakları falan mesela böyle şeyleri var. Bunları çok kullanıyorum. Arkadaşlar. Burada da böyle yani böyle söylemesi ayıp olmasın tuvaletleri var burada. Burada şuraya sokamadığım için sokmam yani buraya. Kendisi için böyle bir şey aldım. Bu arada arkadaşlar kardeşim nerede diye sorarsınız. Arkadaşlar kreşe gitti o. Gelecek birazdan arkadaşlar. Ama siz bunu görmeyin. Arkadaşlar biraz eksik oldu, evet. Arkadaşlar böyle işte burada banyo. Evet arkadaşlar böyle eksik oldu biraz. Evet arkadaşlar bugün sizle beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvan aldık. Karameli aldık sizle beraber. Evet arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar demeyeceğim artık, milkshake'lerimi diyeceğim. Evet milkshake'lerim, artık videoyu bitiriyorum. Yine video çekeceğim arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.